Merhabalar, hoş geldiniz canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım Koç burcu arkadaşlarım, bugün de sizin için şöyle bir Koç burcu falı yapalım bakalım falımızda neler çıkacak. Evet, hadi bakalım. Evet. Bak hemen bir yeni yol açılıyor. Aslında güzel çıkmış. Bak geçmişte canını çok yakan insanlarla karşılaşma yaşayabilir. Ya da böyle gerçekten onları aklına getirebilirsin. Şimdi böyle geçmişte çok canını yakmış, seni üzmüş ve bu dönemde bunlarla karşılaşma yaşayıp bunlar bir şekilde senin hayatına yeniden girmeye çalışacaklar. Yani bir ödeşme, bir hesaplaşma zamanı senin için. Şimdi eğer yanlış bir ilişki yaşıyorsan şu an ve kendini sorguluyorsan, hayatını sorguluyorsan bu aralar gerçekten net kararlar verebilirsin. Bak sıkıntın falan hep geçiyor zaten, gördün mü? Evet. <clears throat> Şimdi ayrılık kararı verebilirsin. Mutsuz ve kötü giden bir ilişkiyi bitirebilirsin. Eğer yeni bir ilişkiye başladın ve aklın hala eski ilişkindeyse yanlış karar verme, iyi düşün ve doğru karar vermeye çalış. Tam da doğru karar vermen gereken bir dönemdesin. Yanlışın bittiği ve hayatına doğrunun geldiği bir zamana giriyorsun. Böyle söyleyeyim. Kıskançlık krizleri ve kavgalar çıkabilir. Sakin olman gereken bir zamandasın. Kariyer ve iş konularında başarılar var senin için. Özel hayatında kavga ve kopuşlar olabilir. O yüzden işte eğer ki özel hayatında kavgalar, kopuşlar olmasını istemiyorsan gerçekten sakin olman, sakin davranman gereken bir zamandasın. Kıskançlık krizlerine falan girme. Gelecek ve geleceğin ve ailen arasında kalabilirsin. Yani böyle özgürlüğün, şimdi bir işe başlamak, bir iş yapmak istiyorsun ama böyle eşin karşı çıkıyor ya da annem baban karşı çıkıyor olabilir. Resmen özgürlüğünün elinden alınmış gibi hissedebilirsin. Böyle tayin, atama ve iş konularında yükselişlerle ilgili çok güzel başarılar var. Böyle nezaketinden ve zarafetinden vazgeçme, iyi bir ilişkin varsa küçük konuları büyütmemen gereken bir zamandasın. Sakın kavga etme, kavga enerjileri var ve kavgalardan uzak durman gereken bir zamandasın.
Yani cesaretin, gücün yerinde, enerjini ve ışıltını kullanman gereken bir zamandasın. Bu aralar seni seven, eğlendiren insanlarla birlikte olacaksın. Gerçekten bir sürü yollar ve yolculuklar çıkmış sana. Güzel davetler, kutlamalar, böyle kalabalıklara da katılabilirsin. Şimdi bu aralar sana iyi gelecek insanlarla karşılaşacaksın ve iyi gelecek insanlarla bir arada olacaksın. Bu hafta özellikle de yolculuklar, seyahatler ve yakın akrabalar gündemin olacak. Bayağı bir akrabalarla haşır neşir olabilirsin. Şimdi iş hayatına önem vermen gereken bir zamandasın. Günlük ve rutin işlerin varsa bunları sakın ihmal etme. Çünkü işleri ihmal edersen böyle bir yığılmışlık, bir böyle bir üst üste birikmişlik olabilir. Aile konuları, kavgalar ve sorunlardan uzak dur. Zaten sıkıntıların falan geçmek üzere. Biraz etrafında dedikodular var ama az bir şey. Ayın 1 ile 3'ü arasında son derece enerjin son derece yüksek ve gerçekten aşk hayatın da oldukça iyi gitmeye başlıyor. Şimdi çocuklarla ilgili, eğer çocukların varsa çocuklarla ilgili güzel iletişimler kuracağın bir zamandasın. Böyle güzel bir zamana giriyorsun. Şimdi aralığın birinde en çok dikkat etmen gereken tarih, eşinden gizli saklı hiçbir şey yapmaman gereken bir zaman. Çünkü gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Her şey ortaya çıkacak. Gizli saklı işler yapmaktan uzak dur. Hani böyle evlisin ve hayatında da başka biri varsa gerçekten ortaya çıkabilir. Çok dikkat et. Yanlış şeyler yapmamaya çalış. Şimdi bak. Güzel temiz aydınlıklar ve güzel tertemiz yolun var. Bak ya şehir dışı ya da böyle yurt dışı gibi bir yola gidebilirsin. Şurada bak bir tavuk bir kuğu çıkmış. Yani bu ne demek? Bir miras olayıyla ilgili çok güzel gelişmeler var. Şimdi böyle bir ilişkinle ilgili ilişkin bitme noktasına kadar gelmiş. Belki ne bileyim, belki birlikte olduğun insan ya da eşin evden ayrılmış gitmiş. Sen bunun neden olduğunu bile fark edememişsin. Şimdi bak bu kişi, giden kişi için geri dönüş vakti. Ama gerçekten bir kozları paylaşma, bir hesaplaşma zamanı senin içinde. Şimdi böyle gitmiş zaten, sen de onu gözden çıkartmışsın, bilmiyorum geri dönmesini isteyecek misin? Burada gözlükleri gördün mü? Şimdi bir miras konusu var. Miras konusuyla ilgili çözülmeler, güzelleşmeler var. İşte bu hayatından giden insanın hani neden gittiğini, neler olduğunu algılayamamışsın bile ama bunların iç yüzlerini yavaş yavaş görmeye başlıyorsun. Şurada minik bir araba çıkmış. Bir araba almak gibi bir durumun olabilir. Bir araba almak isteyebilirsin. Böyle bir şey çıkmış. Şurada şimdi hanene doğru yönelmiş. Bak saçını topuz yapmış iri yapılı bir bayan var. Şimdi böyle biraz süslü bir bayan bu. Bu Şimdi bu ayrılmak üzere olduğun eşinin akrabası olabilir, onun bir yakını olabilir. Bununla uzun uzun konuşmalar yapacaksın. Şimdi uzun zamandır da görmemişsin. Bak böyle resmen bir kürk gibi bir şey giymiş hanene doğru geliyor. Evet, uzun zamandır görmediğin insanlarla zaten karşılaşmaların var. Bir adak yapmışsın ve adağında gerçek olacak. Burada masa başında, bak burası bir güzel bir ortam, böyle kalabalık bir ortam. Masa başında 3-4 kişi böyle bir konuşmalar yapıyorsunuz. Bu insanlar sana gerçekten çok iyi gelecek. Seni rahatlatacak insanlar. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Evet, şimdi ben başka yerdeyim. Fincanlarımı da getiremedim arkadaşlar. Bu bambu tabaktan da akmıyor bir türlü. Evet. Evet. İnşallah sıkıntılarımız geçecek yavaş yavaş. Çok güzel. Böyle bak kendini böyle doğaya bırakabilirsin. Ne bileyim böyle yürüyüş yapıyor olabilirsin. Şimdi böyle birazcık zayıflama konularında, spor yapma konularında çok şanslı çıkmışsın ve çok aktif çıkmışsın. Bak şimdi burada ağaçlık mağaçlık bir yer çıkmış. Burada birisiyle karşılaşıp biriyle bir tanışma yaşayacaksın. Ve bu tanışma yaşayacağın insanla güzel bir dostluk kuracaksınız. Onun arkadaşlığından, dostluğundan da çok hoşlanacaksın. Yani böyle belki her gittiğinde yürüyüş yapıyorsun belki ve her gittiğinde karşılaşıyorsunuz. Onun gibi bir durum. Şimdi böyle bir ev konusu var. İşte böyle nafaka, tazminat, bir boşanma davası gibi bir durumun varsa ve ortada bir ev varsa bu konuda şanslı çıkmışsın. Hakkın neyse alacaksın. Burada bir yengeç çıkmış bak. Şimdi bir yengeç burcu olan birisiyle bir sorun yaşayabilirsin. Bak böyle resmen hanenin içine ellerini sokmuş ve senin haneni birazcık karıştırmak istiyor gibi. Hanenin içinde 3 kişi var. Bu 3 kişinin her biri ayrı yollara savrulmuş sanki. Evet. Burada bir sandalyenin üzerinde oturmuşsun şurada. Yüksek bir sandalye. Kafanın üzerinde bir kuş ve elinde de bir kuş var. Birileri sana sürekli bir haberler gönderiyor ama artık o haber gönderen kişi kimse. Bu geçmişten gelen birisi ve sen buna arkanı dönmüşsün. Asla onun gönderdiği haberlerle de ilgilenmiyorsun. Zaten hayatına da yeni biri girecek. O yüzden bunu temelli silmişsin. Burada bir at var. Bir konuyla ilgili inşallah muradına ereceksin. Etrafın evet yavaş yavaş temizlenmeye başlıyor. Sana sıkıntı veren, sıkıntı yaratan insanlardan yavaş yavaş kurtuluyorsun. Yani böyle İşte böyle insanın yaşı ilerledikçe sadelikten hoşlanıyor ya. Sen de artık sadelikten hoşlanıyorsun. Kalabalık insanları sevmiyorsun. Böyle seni anlayacak, sana destek olacak güzel insanlar istiyorsun etrafında. Evet, böyle bir durumda da şanslı çıkmışsın. Çok kalabalık ortamlardasın. Yollar, yolculuklar, bir sürü ortamlara gireceksin. Şurada bir A harfi çıkmış bak. A harfli biriyle yüz yüze bir konuşma yapıyorsunuz bak. Sen onu biraz teselli edecek olabilirsin. Ama hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. İnşallah sıkıntıların falan hepsi geçecek gidecek. Önümüzdeki günler, Aralık ayı, Ocak ayı, sen bu zamanlarda çok şanslı olacaksın. Ama her konuda inşallah şanslı olacaksın ve Aralık, Ocak güzel çıkmış senin için. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Evet, bu aman Koç burcu arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.